Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, birkaç gün sonra böyle uzun bir yolculuğa çıkacağız. İşte Sivas, Erzurum ve Karadeniz'de yapacağız. Ee, o yüzden böyle hem e, yol vlogu hem de hazırlık vlogu olarak çekmek istedim. Çocuklarla birlikte gideceğiz. Uzun zamandır çocuklarla e, yani bu kadar uzun bir yolculuk yapmamıştık. En son Adana'ya gitmiştim. Meva ve Yavuz Selim'le birlikte Adana'ya gitmiştik. Onun dışında Güneydoğu'ya gittiğimizde Meva'yı annemlere bırakmıştım. Daha ufaktı zaten, hani yolda durmaz diye oraya bırakmıştık. Ama bunda ikisini de götüreceğim. Yavuz Selim de gelecek bizimle. Böyle bir haftalık bir e, tatil yapacağız. Bu şekilde bir dolaşacağız. Ben bilmiyorum nasıl olacak. Hem yolu çekmek istiyorum sizinle hem de e, hazırlık olarak göstereceğim inşallah. Öyle. Ee, ben şimdi böyle kıyafetlerini falan ayarladım. Birazını biraz daha dolaptan e, almadım. Bu şekilde şimdi size şunları göstermek istedim. Böyle çantalarım var. Organizasyon organizerlerim var. <laughs> Onlara koyacağım. Çok rahat oluyor. Ben e, genelde seyahatlerde bunları çok kullanıyorum. Böyle iki tane var. İki çeşidim var. Bir bu şekilde kırmızılarım var. Bir de böyle var. Bunlar ikisi de takım. Tabii devamı nerede şu an? Ee, bilmiyorum. Onları da bulacağım. O şekilde böyle bütün kıyafetlerini ayrı bir şekilde koyuyorum. İşte sadece üstleri, altları, e, iç çamaşırlarını, çoraplarını falan hepsini ayrı ayrı koyduğum zaman çok rahat bir şekilde oluyor ve hiç dağılmıyor valizin içinde. Şimdi onları ayarlayacağım ve valizi toparlayacağım. Hani diğeri nerede? Ha?
Şey uyuyan mı?
Evet. Bu tarafta mı?
Hı hı.
Ben o burada zannediyordum ya.
İlk öyleydi. Sonra bunlar çok olunca onu, onu değiştirdim.
Can bu da mı horoz?
Hayır.
Anlamıyorum. Tamam tamam.
Burada gel bak.
Can.
Kapının şey değil.
Tamam kapat ya.
Mısırın tadına bakmıyordunuz. Yemler bitince yemler bitince mısırlara da baktınız. Uyuyor.
Ben korkacağımı düşünmüştüm ama
Kızma tamam tamam tamam.
insan seviyor.
Dokunmayacağım. Sana dokunmayacağım.
Şu bunlar kaç taneler ya? iki, dört, altı,
Bir tane de beyazımız var.
yedi. O kadar mı?
Orada yedi. Bir tane de burada var.
Nerede?
Bir tane burada var ya. Onda sekiz.
Hani yedi? Burada başka bir tane daha var mı? Aa, orada varmış.
Bir tane de beyaz var işte.
Allah iyi etsin onu.
Garibim. O yapıyor yerlere ya. Oraya şey yaptım. Şimdi taşlık vardı. Çayır koydum da şey yapsın diye.
Kız güzel yere yap.
Bunlardan bir tanesi yapıyor şimdilik.
Bel kalmaz. <laughs>
O neydi? Anne düşüyormuş gibi.
Gel. Hazır. Bir, iki, üç.
Ay kameradan çıktı. <laughs>
Gel şurada yapalım gel.
Beni beni. Beni.
Gel. Gel gel. Hazır. Aşağı bakalım. Bir tane abi yapalım.
Açtım.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlık yaptım. Ee, sandviç hazırladım sabah. Şimdi ee, saat tam olarak bakayım bilmiyorum da. Neyse bakamadım, saat bir falandır herhalde. Ee, normalde dört gibi falan gitmeyi düşünüyorduk ama erken çıkmaya karar verdik. Çünkü uyuyamadık. En azından e, ben araba kullanacağım. Caner arabada dinlenir diye düşündük. Meva da heyecandan uyuyamadı. O şekilde şimdi sabah kalktığımızda hemen kahvaltımızı rahat yapabilmek için sandviç hazırladım. Ee, kahve aldım yanıma. Çay yapmadık. Meyve suyu aldım. Onun dışında sıcak su koydum termosa.
Bir de elma meyve suyu yiyeceğim.
Evet, elma ile meyve suyu. Onun dışında kahve, yedek kahve olarak aldım. Şeker aldım. İşte kuru yemiş falan aldım bugün marketten. Öyle bunları hazırladım. Şimdi birazdan da çıkacağız. <laughs> Bagajda yer var mı?
Seçim mi? Rahat olsun.
Beklemedi. Ha. Evet arkadaşlar, şu an saat iki.
Ama zor olur. İyi.
Biz şimdi çıktık yola. Annem, gezmeye gidiyoruz ya.
Pikniğe mi?
Hayır. Şimdi Caner yakıt için durdu. Yavuz Emre Meva da böyle yatıyorlar. Meva sen niye uyuyamadın?
Anne. Nerede? Anne.
Efendim bir tanem.
Bir tane resmimi biliyorum.
Hı. Arkadaşlar şu an saat göremiyorum. Saat dört, dördü geçiyor işte. Namaz için durduk. İmsak daha yeni girdi aslında da. Ee, Ankara'dayız. Buradan öteye çok tesis olmayabiliyor. O yüzden vakti kaçırmak da istemedik. Bir de Caner ee, uyuyordu. <laughs> Tekrar gün doğmadan rahat bir şekilde yatsın istedim. O yüzden öyle çocuklar da uyuyor. Çocuklar da zaten üçü geçerken uyudular. Bir türlü uyuyamadılar. Yavuz Selim de hatta anne uyuyamıyorum dedi. Meva zaten bıraksan hiç uyumaz.
Öyle. Ben de arabadayım şimdi. Dışarıda bir iki, yani çok insan yoktu hatta biz geldiğimizde. Şimdi birkaç araba var. Ee, Caner'i bekliyorum. O gelsin, biraz dışarıya ben de çıkmak istiyorum. Ya sakin kimse olmayınca da çıkmak istemedim. Saat de geç. Öyle şimdi o gelince birazcık hava alacağım sadece, bir açılacak. <laughs> Bir bacaklarım açılsın. Öyle sonra devam edeceğiz. Yani büyük bir ihtimalle ee, yani bir saat, iki saat belki sürerim, ondan sonra uyandırırım onu tekrar. Öyle. Şimdilik iyi gidiyor. Evden çıkmadan önce kahve içmiştim. Sanırım birazcık da e, o uykumu açtı. Ya zaten uyumuyorum. Hani uyumazdım geceleri. Ama yani aksine bu akşam böyle uykum geldi. <laughs> Ama şey yapamadım. Çantam, e, valizleri tam bitirememiştim. O yüzden bir türlü hani yatmaya fırsatım olmadı. Yoksa biraz dinlenecektim aslında. E sonra baktım uyuyamayacağım. Uykum da hani kahve içeyim dedim. Uykum da o şekilde kaçınca bir daha dedim madem hadi kalk çıkalım. Sen dedim uyursun, ben dayanabildiğim kadar giderim. Ondan sonra sen alırsın diye anlaştık o şekilde. Çıktık yola, bence iyi de oldu. Şu an Ankara'dayız. İki saat yol gelmişiz. En son baktığımda altı kırk, altı saat kırk dakika vardı. Büyük bir ihtimalle altı saat falan kalmıştır yine yolumuz. Yani böyle namaz, namaz tabii öğlene kadar şu an başka namaz şeyimiz yok ama hani şu anda öğlende orada oluyor diye gösteriyor. Hani öğlenden önce. Ama illaki çocukların he tabii kahvaltı molamız var. Bir kahvaltı arası veririz. Onun dışında işte çocukların ihtiyaçları olur. Onlar için dururuz mutlaka. Öyle yani altı saat dört on, yani inşallah öğlen namazından önce orada oluruz diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Hayırlısı. Öyle. Saat beş buçuk. Ancak devirde <laughs> devir teslim yapılıyor. Çıksana mübarek.
Hava aldım. Keyfini açıldı senin.
<laughs> Ay hava çok güzel değil mi?
Al bak ayakkabılarım burada bak. Burada.
Tamam tamam olsun.
Bak en güzel ayakkabılarım.
Şöyle Ay kahvaltı için geldiğimiz, daha doğrusu durduğumuz yer. Çok güzel. Böyle bir yol kenarı. Karşıda da keçiler. Ay çok güzel burası. Merhaba arkadaşlar. Biz Sivas'a geldik. Yolculuğumuz bitti ama e, vlogu kapatmayı unutmuşum. O yüzden e, vlogu burada bitiriyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogumuz inşallah Sivas gezimiz olacak. Onu paylaşacağım. Öyle. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.